Evet arkadaşlar, kısa vakte yeni videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugün ekranda gördüğünüz gibi geri döndük. Arkadaşlar bayağı bir sıkıntı yaşamıştık ama videolara devam ediyoruz. Arkadaşlar çok üzgünüm. Yani bu kadar aksaklık verdim. Abonem de düştü bayağı. Sizden özür diliyorum bu kadar aksattığım için. Ama devam edeceğiz. Yani merak etmeyin. Bazen günde bir, bazen iki günde bir video gelecek. Üç güne asla taşımamaya çalışacağım. Yani umarım da böyle olur. Arkadaşlar yani kısa videoyu kısa tutmak istiyorum. Çünkü yani yapacak bir şeyim yok. Arkadaşlar geri döndük ama bunun şerefine en fazla like istiyorum. dokuz like istiyorum. iki gün içinde dokuz like atarsanız, iki gün içinde dokuz like atarsanız ne yapacağız? Ona özel bir video yaparım büyük ihtimal. iki günde dokuz like yani atıyorsunuz. Seviyorum da böyle seviniyorum. Bayağı like geliyor videolarıma aboneme göre. Yani bu videoyu dokuz like istiyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere ve bay bay.